Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi e, ons gümüş dolar paritesi. E, bugün yeni bir A T H yaparak e, yatırımcısını sevindirmiş <laughs> durumda. E, şu an için hani böyle bir düzeltme aşağı yönlü yapıyormuş gibi görünüyor. E, elli dokuz dolar, elli dokuz virgül otuz sekiz dolara gelip bir teyit alabilir. E, bu da normal, olası. Hatta buranın Fibonacci'sine bir baktığımda şöyle en azından yani sıfır beş sıfır altı yüz on sekiz aralığında bir düzeltme olabileceğinin kanaatindeyim. Sebebi de bakın sıfır üç yüz seksen ikiye gelip e, neredeyse değmiş ancak bir tepki almasından kaynaklı. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Uzun zamandır gümüşü anlatıyorum. Potansiyelinden bahsediyorum. Yani ons gümüşte orta uzun vadedeki beklentim altı yüz dolara kadar bir yükseliş. E, şu anki dolar kuruyla da bunu çarparsanız e, Türk lirası karşısındaki değerini görebilirsiniz zaman içerisinde. E, ancak şu an için tabii ki bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bunu sizlerle paylaşıyorum. Çünkü J P Morgan amcam sağ olsun gümüş piyasasına düzenli olarak manipüle edip darmaduman ediyor. Devamlı olarak baskılıyor. Yani artık yeter yani. Ee, bu dünyanın bir de öbür tarafı var yani. Gerçi öbür tarafta bakacağız. <laughs> Göreceğiz. Ee, şu an için benim beklentim hani buraya kadar gelip şuradan bir teyit alıp yukarı yönlü devam etmesi. Şayet buraya aşağı yönlü kırarsa tekrar aşağıdaki destek seviyelerinin de çalışacağını ben tahmin ediyorum. Bekliyorum ve beklentim bu yönde. E, bugünkü yapılacak olan açıklamada zaten gümüşle ilgili önemli bir açıklama olacağını düşünüyorum. Ki düşünmüyorum. Genel piyasa anlamında <laughs> zaten önemli olacak. Ee, bakalım bekleyip görelim dostlar. Yarın ne olacak? Ee, ama benim ikinci hedef beklentim altmış beş dolara kadar yükselmesi. Bakalım yarın yeni bir güne uyanacağız. Hep birlikte bekleyip görelim dostlar. Hoşça kalın.